Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. 10 derste Kur'an öğreniyorumun 6. dersine geldik. Elhamdülillah yarıyı geçmiş oluyoruz bu dersimizle. Bugünkü derste inşallah özel okunuşlardan bahsedeceğiz. Zamir harfinden bahsedeceğiz ve bunları nasıl okumamız gerektiğini, ne kadar uzatmamız gerektiğinden bahsedeceğiz inşallah. Kelime sonundaki zamir yani H harfi iki şekilde okunur. Birinci okunuş şekli şöyledir. Harekeli bir harften sonra gelir. Mesela burada olduğu gibi L, lam harfi üstünlü gelmiş. Dolayısıyla harekeli bir harftir. Ondan sonra da H harfi gelmiş. Bütün bu örneklerde olduğu gibi H harfinden önce bu kelimenin sonundaki H harfine zamir diyoruz. Ondan bir önceki harf harekeli gelirse ne olur? Uzun okunur. Yani uzatılarak okunur. Ne kadar uzatılır? Aynı met harflerinde olduğu gibi bir elif miktarı uzatılır. Mesela lehu yazıyor burada. Buradaki H harfi zamirdir. Kelimenin sonunda gelen H harfidir. Bir önceki harfi harekeli olduğundan dolayı bu zamir uzatılır. Bu H harfi uzatılır. Ne kadar? Bir elif miktarı. Lehu, lehu diye uzatılır. Burada yine kavmihi, kavmihi, min rabbihi, ilmuhu, ehledehu, kavlihi, abduhu. Hocam neden abduhu demediniz? Burada bir kural vardır. Kalkale kuralı. İnşallah bu 10 derste Kur'an-ı Kerim öğreniyorum derslerinden sonra 10 derste tecvid öğreniyorum derslerinde bundan bahsedeceğiz. Abduhu diye okunur. Kalkalesiz okuyacak olursak abduhu diye okunur. Önemli olan buradaki bu zamir, yani kelimenin sonundaki H harfini bir elif miktarı ile uzatmak. Mislihi, mulkihi ve son olarak cem'ahu. Ne yaptık? Ne öğrendik biz bu sayfada? Harekeli bir harften sonra gelen H zamiri, neydi H zamiri? Kelimenin sonunda gelen H harfi uzun okunur dedik. Ne zaman? Bir önceki harfi harekeli ise bu kelimenin sonundaki zamir harfini iki şekilde okumaktan birincisiydi. Şimdi ikincisine bakalım.
Harekesiz veya sakin bir harften sonra gelirse eğer bu H harfi yani zamiri, bu H harfi uzatılmaz. Buraya örneğe bakalım. İleyhi. H harfinden önceki harf harekeli mi? Değil. Bu bir cezim. Dolayısıyla buradaki H harfleri uzatılmaz. İleyhi, ileyhi diye uzatılmaz. Eydihi. Evet, gelelim sakin bir harften sonra gelenin biraz daha açıklamasına. Sakin bir harfi neye diyorduk biz? Cezimli olan bir harfe diyorduk hatırlayacak olursanız. Dolayısıyla sakin bir harf cezimli bir harftir. Doğru. İkinci ise met harflerine de biz sakin harfler diyoruz. Neden? Okunmuyor, duyulmuyor. Dolayısıyla eydihi de burada bir sakin harf vardır. O da bu Y harfidir. Dolayısıyla H harfi uzatılmaz. Burada yine razeko nehu. Hocam yine razeko dediniz. Evet, bu da kalkale kuralı olduğundan dolayı. Razeko nehu. Önemli olan bu hu. Burada yine uzatılmıyor. Çünkü bir önceki harf sakin bir harftir. Uzatma harftir. Şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Daha kolay olur. Bir önceki harfi sakinse veya bir önceki harfi zaten uzatılıyorsa veya bir önceki harf met harfi ise de diyebiliriz. Netluhu, fezeruhu, erselnahu, minhu, ehihi, ehihi, aleyhi ve kezzebuhu diye okunur. Gizli met işaretlerinden de dik üstün harfin üstüne gelir ve harfi uzatır. Dik üstün neydi? Bir önceki dersimizde görmüştük. Normal üstün değil, aynı o harekenin dik bir şekilde harfin üzerine gelmesi. İlahi ne yapar? Dik esre veya dik üstün aynısı, ikisi de gizli met adı almışlar ve bunlar üzerinde bulunduğu veya altında olduğu harfi bir elif miktarıyla uzatır. İlahi, İshaka, Emine. Burada ikisi peş peşe gelmiş. Emine değil, Emine. Bi emrihi, ihvetihi, Zâlike, me'âbu. Buradaki elifin harekesi olmasaydı eğer me'bu diye okurduk. Çünkü o zaman oradaki elif met harfi olurdu. Şu anda harekesi olduğundan dolayı ki harekesi dik üstündür, kendisi de okunur. Me'abu diye. Ba'dihi, hayrihi ve son olarak min ilmihi diye bunlarda yani gizli metlerde yine bir elif miktarı uzatılır. Evet, böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik ve elhamdülillah Kur'an'a gittikçe yaklaşıyoruz. Bir sonraki dersimiz 7. ders Lafzatullah üzerine olacak. Lafzatullah ne demek? Allah Azze ve Celle'nin isminin yazılışı. İnşallah 7. dersimizde bunu detaylı bir şekilde izleyeceğiz. O derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.